Merhaba arkadaşlar. Kolay Yemeklerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şıhmualla yemeği yapacağım. Yani sünüberi yemeği yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz 3 tane patlıcanımız var. Bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimeğimiz var. Şöyle bir çay bardağına yakın sıvı yağ. Baharatlarımız var. 3-4 diş sarımsağımız var. 2 tane kuru soğan, bir tane domates, bir de domates biber salçamız var arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Tuzlu suyumuzun içerisine patlıcanlarımızı şöyle alacalı olacak şekilde arkadaşlar. Doğramasını göstereyim ben size. Çok güzel, çok hafif bir yaz yemeği oluyor. Üstelik de yeşil mercimek var içerisinde, hem de proteinli yani. Şöyle şöyle doğrayalım. Bu şekilde doğrayalım arkadaşlar öbür patlıcanlarımızı da. Arkadaşlar patlıcanlarımızı doğradık yarım ay şeklinde. Bunu tuzlu suya bıraktık. Bu 5 dakika kadar şöyle tuzlu suda duracak. Şimdi iki kuru soğanımızı, domatesimizi ve sarımsağımızı şöyle küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. Yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Arkadaşlar soğanımızı, domatesimizi, sarımsağımızı doğradık. Patlıcanlarımızın suyunu sıktık. Bir kabın içerisine aldık. Şimdi bu mercimeğimizi koyuyoruz. Üzerine yağımızı döküyoruz arkadaşlar. Salçalarımızı koyuyoruz. Baharatlarımızı atalım. Şöyle güzelce karıştıralım. Güzelce karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel karıştırdık içimizi. Şimdi şöyle bir tenceremizi alıyoruz. Şöyle bir avuç kadar tencerenin dibine gelecek kadar patlıcanımızı koyuyoruz arkadaşlar. Üzerine şöyle bir kaşık bundan koyuyoruz. Tekrar şöyle patlıcan. Yine iç, böyle bir patlıcan bir iç, bir patlıcan bir iç olacak şekilde güzelce ne tenceremize yerleştirelim. Şöyle. Şu patlıcanlarımızı da koyalım. En sonda içimizi Yani iç değil de karışım aslında. Böyle bırakıyoruz arkadaşlar. Bir patlıcan bir karışımdan döktük. Tamam. Şimdi bunun üzerine şöyle göstereyim. Bunun üzerine şöyle kendisini boylayacak kadar su koyalım. Şöyle bir tuzuna bakalım ya da bir kaynadıktan sonra bakarsınız tuzuna. Tuzunu azalttım bilerek çünkü. Salça da var çünkü içinde. Kaynadıktan sonra tuzuna bakacağız. Kaynatalım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp şöyle patlıcanlar yumuşayasıya kadar, yani 15-20 dakika. Mercimeklerimiz çok fazla haşlanmamış zaten. Az haşlanmış. 15-20 dakika kaynatalım. Arkadaşlar sünüberimiz yani şıh muallamız pişti. Mükemmel oldu arkadaşlar. Pişerken de çok nefis kokuyor. Şöyle 15 dakika kadar kısık ateşte kontrol ederekten bakaraktan pişirdim. İnşallah size yapar çok beğenirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.